Aç.
Hmm, çocuklar iş oynarken ben de gideyim abur cuburları bulayım bari. Oh, oynayın oynayın siz. Ben sizin abur cuburlarınızı yedikten sonra siz görürsünüz gününüzü. Oh oh ne kadar eğleniyorlar. Oynayın, eğleniyorlar. Eğlenin eğlenin. Ay, görmesinler beni ya. Ay görmesinler beni ya. Ay oynayın siz oynayın. Göstereceğim ben size. Nerede bunların abur cuburları? Nerede? Şuraya bakayım. Ah, burada yok. Şuraya bakayım. Ay burada değil, şuna bak. Duvarlara neler yapıştırmışlar. Ay ne yapıyorlar böyle duvarlara ya? Böyle şeyler yapıştırılır mı duvara? Neyse. Son olarak buraya bakayım. Oo, işte abur cuburlar. Of, ben bunları var ya nasıl yerim nasıl yerim. Hangisinden başlasam yemeğe? Çok heyecanlıyım ya. Ay önce şu yeşili yiyeyim bari. Ah parmağım. Parmağıma ne oldu böyle? Ay şişti parmağım. Ay. Ay ne yapsam acaba? Neyse pembe yiyeyim belki düzelir. Ay ne oluyor ya benim parmaklarıma böyle? Aa bu sefer de bu oldu. Ay inanmıyorum ya. Ne yapacağım ben böyle? Ay bu sefer sarı yiyeyim bari. Ay. Ay ne oldu ya? Bu sefer de parmağım şişti. Ay belki düzelir umuduyla hepsini yedim neredeyse ama. Hepsi şişti ya. Ay şunu alayım bari. Ay inanmıyorum ya. Bu parmağım da şişti. Ben ne yapacağım böyle? Ay inşallah senin sayende düzelir. Belki senin sayende parmağım düzelir. Ay inanmıyorum. Parmaklarım, parmaklarım şişti. Ben bunlarla nasıl iş yapacağım şimdi? Ay çocuklardan gizli abur cubur yemese miydim acaba? Neyse şunu alayım. Ay bu parmağım da şişti. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Ay çocuklara gidip yardım isteyeyim bari. <laughs> Çocuklar, parmaklarıma bakın ne oldu. <laughs> Oturun bakayım size anlatayım ne olduğunu. Ben bir şey yapmadım, dur anlatacağım sana. Şimdi siz burada oyun oynarken ben sizi önce izledim. Sonra dedim ki çocukların abur cuburlarını yiyeyim. Bir de ne olsun, her aldığım sürpriz yumurtadan parmaklarım şişti. Nasıl bana yardımcı olacaksınız?
Onlar sihirliydi.
Neden bana daha önce söylemedin? Yapmazdım böyle.
Ben nereden bileyim?
<laughs> Parmaklarım, parmaklarım ağrıyor. Bana yardım eder misiniz? Ne olur.
Ederim ama bir şartla.
Evet ama mesela bizim abur cuburlarımızı asla yemeyeceksin.
Bizim abur cuburlarımızı bir daha yemeyeceksin. Bir daha yaramazlık yapma.
Aa, tamam tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Tek tek çekelim ama ama çok acırsa ne olacak?
Acımaz ya.
Ay tamam tamam. Yavaş yavaş çekeceksin, tamam mı? Zeynep bir dakika ya. Çok korkuyorum ama sen de beni anlayışla göster ya. Neden böyle bir şey yaptınız bana ya? Ben bilseydim yer miydim? Zeynep o zaman sen bir tanesini çek bakalım ne olacak. Çek. Çek çek çek. Aa, çek onu. Ay bak.
Bunu dönüştü Zeynep.
Ay Zeynep sen balonun içinde misin? Ay kızım zor, öyle yapma, başı döner şimdi. Ay kızım yapma, başı döner. Ay içine girdi. Al şunu patlat hemen. Hemen şu kürdanı al patlat.
Hop.
Aa, nara geldi.
Evet hemen patlat onu. Patlat bakayım. Dur Nergis bir dakika. Ay dur dur.
Ay başım döndü ya.
Başı döndü, bir dakika yavaş patlat.
Evet kaçtım ya.
Ay patlat.
Ay.
Ay patlat.
Ay.
Ne?
Ay Zeynep sen de... Ay.
Ay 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 eğiliyor.
Patlamıyor.
Eğiliyor.
Ay ne oldu Zeynep? Ay Zeynep ne oldu? Ay gördün mü Nergis ya? Sana dedim fazla döndürme bak kızın başı döndü ya. Başı döndü. Ay Nergis sen mi çeksen bir tanesini? Zeynep biraz zorlandı sanki, başı döndü gibi.
Ay ay.
Bir tanesini sen mi çeksen? Şunu sen mi çek bakayım. Çek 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 çek. Çek bunu.
Aa, bak anne. Nergis bana Aa, beni, Nergis beni hiç döndürür mü kafamı?
Ay sallama bak biraz önce senin başın dön.
Yok etmez. Ben de yapacağım.
Sen de mi yapacaksın? Yapma ya, yapma öyle kız.
Aa,
Başı dönecek, başı dönecek. Patlat şu balonu kızın başı dönecek, yapma.
aa, Zeynep başım dönüyor.
Kız Zeynep yapma bak başı dönüyor. Ay kızın başı ağrır ya, başı ağrır. Şunu patlat. Patlat şunu, kurtulalım artık.
Allah rızası için yapma.
Zeynep hadi patlat. Şuna bak bütün başı döndü kızın ya.
Ya yapma. Ben sana o kadar yapmadım.
Ay kürdanı nereye koydu bu Nergis ya?
Hadi ver ver.
Nereye koydu bu Nergis kürdanı ya?
Sonra falan bak böyle yapacağım.
Z- Nergis kürdanı nereye koydun? Balonun içindeki Nergis.
Anne koltuğa koymuştu.
Hayır yere bakacağım.
Koltuğa mı koymuştun? Ay Zeynep hemen kürdanı buluyorsun. Hemen kürdanı buluyorsun, kızın başı döndü. Zeynep fazla oynatma, kızın başı döndü ya. Patlat şunu artık. Ay patlat. Nergis.
Ah!
Ne oldu Nergis? Nergis senin de mi başın döndü? Bakın işte birbirinizi balonu çevirmeyin ki başınız dönmesin ya.
O zaman siz böyle yap- yaptığınız için ben şey yapacağım. İkiniz gelin bakayım şuraya. İkiniz karşıma geçin bakayım. Şu iki balonunuzu ikiniz çekeceksiniz. Aynı anda çekin. Ay.
Aa.
Ay.
Balonun içindeyiz. Yardım et.
Ya şimdi elime düştünüz. Birbirinize böyle vurur musunuz? Bak, alın size. Heh, alın size.
Aa! Aa!
Siz böyle yapar mısınız? Anlaş, anlaşacak mısınız, anlaşmayacak mısınız?
Aa!
Anlaşacak mısınız, anlaşmayacak mısınız? Ona göre patlatacağım.
Söz veriyoruz.
Anlaşacak mısınız?
Söz veriyoruz.
Tamam.
Sen görürsün, onu kendim çekeceğim, biz de sana yapacağız.
Hemen, bu hemen patlatıyorum. Yoksa
Of ya duruyor.
Oh be, geliyorlar. Şimdi sen kendin çekeceksin.
ben mi çekeceğim? Ay neden böyle bir tuzak kurdunuz ya? Ben yapamam ki.
İndir
Ben yapsam zaten kendime yapardım ya. Nergis şunu lütfen son olarak çek. Lütfen. Lütfen bana yardım edin. Parmağım ağrımaya başladı artık. Bak şişti parmağım.
Çek çek. Kendini çek.
Ay, nasıl çekeceğim ki?
Kendim, kendim.
Ay lütfen bu sefer tamam. Beni affedin lan. Bir daha şekerlerinizi yemeyeceğim.
Zep çek. Zep çeksin.
Ve sen
Hadi.
Çek.
Son olarak sen çek. Hadi bir. Beni kurtarmak istemiyor musunuz yoksa?
Kurtarıyorum.
Hadi çek Zeynep.
şey, şey yapayım.
Çek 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 bir.
Şey, bak.
Heh.
Aa, indirince şey, söndürünce e, yavaş bir şekilde ben olmuyor, hem de ağrımıyor.
Öyle mi?
Çek bakayım.
Hadi çek Zeynep çek. Çek parmağımdan aman sen ne ya.
Bebeğim.
Ay, çektiremedim ya. Ça. <laughs> Ay çok şükür ya. Oh be. Oh kurtuldum ya. Zeynep, Nergis yapma kızım, başı dönüyor ya. Yapma Zeynep, Nergis, Zeynep'in başı dönüyor. Nergis at patlatır mı onu onu ya. Sizden gerçekten çok özür dilerim. Bir daha sizden habersiz abur cuburlarınızı almayacağım.
Anne, söyleme.
Nergis sakın. Bak şimdi kavga edersiniz ya. Ben benim yüzümden kavga etmenizi istemiyorum. Zaten ben bu konuda suçluyum ya. Tamam patlat şunu ya. Tamam elinle patlat. Ay.
Hayır, elini patlatacağım.
Elini patlatma diyor. Belki bir sıkışır kız içinde.
Çünkü ben ineği saklamam.
Ya tamam kavga etmeyin tamam ya, özür dilerim sizden de ya. Bir daha sizin abur cuburlarınızı asla yemeyeceğim ya. Tamam tamam kavga etmeyin yeter ki. Arkadaşlar bu serinin devamı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.